Evet arkadaşlar, şimdi dönüyoruz. Eve, güneşe bakın. <laughs> Orada kalmış güneş. Güneş ağabey buraya gelememiş. Güneş ağabey. Baksanıza Güneş ağabeye. Güneş ağabeyim benim be. <laughs> 100 lira geldi bana. <laughs> Hadi arkadaşlar, yorumlarda bir aşur yazın. Yani hani şey var ya, Euzubillahimineşşeytanirracim diye başlayan. <clears throat> İşte onu yani aşuru okuyun bir aşuru. Yorumlarda göreyim. Tamam mı? Aşur okuyun. Öyle. <laughs> Tövbe yarabbim. Ben de nasıl akıl veriyorum insanlara ya. Yani aşur okuyun işte. Yani aşur yazın arkadaşlar şeye, yorumlara. O yüzden aşur yazacaksınız ya. Onu beklerim sizde. Tamam mı? Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah, düşüyordum. Böyle giden şey vardı ya, aşur. Onu yazın işte. Gerçi başka aşur mu vardı? Tövbe. Şimdi Umut'un olduğu yere geliyoruz. Tövbe yarabbim. Umut! Kaç, kaç, kaç arkadaşlar, kaçın, kaçın, kaçın. Umut görürse bizi pişirir ha. Vallahi. Bizi pişirir Umut. Vallahi bizi Umut pişirir.